Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hunger Games'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte M C S G'de Hunger Games oynuyoruz. Hemen şuradan bir rotama gitmek istiyorum. Abi mapleri değiştirmişler. Rota benim arada kaynadı, neyse. Ee, bugünkü konumuz beyler M C S G'deki lag sorunu. Şimdi son günlerde bildiğiniz gibi M C S G'de aşırı derece lag olmaya başladı. Bunların sorunu olarak da bize gösterdikleri tepki aynen şu oluyor. Serverda bir sıkıntı yok. İnternetiniz kaynaklı bir problem olabilir. Bize sadece böyle bilgiler verip bizleri başlarına salmaya çalışıyorlar T S'ye gittiğimiz zaman. Ondan sonra, e, bir tane builder vardı. Şimdi daha doğrusu bir pluginer vardı. Süper moderatör yani. İsmi şimdi aklıma gelmiyor. Pek söylemek de istemiyorum. Sorun da yaşayabilir. E, pluginleri iyi kodlayamadıklarını ve eski pluginleri kullandıklarını söylüyorlar. CraftBukkit versiyonunda da sıkıntı varmış yani. Ee, CraftBukkit versiyonu ile yaptıkları pluginler çakıştığı için de lag oluşturuyormuş. Bundan dolayı da bize lagla oynuyormuşuz. Yani, e, meğersem bize o kadar uğraştırıp e, bizim, bir dakika, şurada adam mı gördüm? Yok. E, meğersem bize o kadar bekletip de diyecekleri tek cevap buymuş yani. Hı. Bence bu, e, iyi bir davranış değil. Bunu baştan söyleyeyim. Bizi o kadar beklettiler ve lag sorunlarını gidermeleri gerekiyordu. Onun dışında yani bugünkü konular arasında aklıma gelen pek bir şey yok açıkçası. Olaylar bundan ibaret. Tabi, e, M C S G bana bir çözüm bulacağına inanıyorum ama ilerleyen zamanlarda, e, Mojang satın al, Mojang satın aldı Microsoft. Satın alınca serverlar falan her şeyi, siteyi, cart curt hepsini kendi, e, serverlarına geçirdiler fakat serverlarda daha çok lag olmaya başladı bu sefer ki bunun da herkes, tüm oyuncular da farkında. Hatta yanlış hatırlamıyorsam belli bir süre önce bir yazı yazmıştık. Ee, Mojang'a böyle birkaç kişi. Verdikleri cevap da hiç iyi olmamıştı. Yani, e, onun dışında pek de denilebilecek bir şey yok açıkçası M S G ile ilgili. E, serverlar kötü değil. E, map'ler olsun falan hepsi iyi de. Pluginler de iyi. Fakat, e, bazı pluginler birbirine çakıştığı için de oyunda sorun yaratıyor. Bu da hiçbir oyuncunun hoşuna gitmiyor. Lag oluyor. Tabii biz lag'dan oyunda haliyle daha çok ölüyoruz ve de bu da bize sıkıntılar yaşatabiliyor. Olaylar bundan ibaret yani, başka bir sıkıntı yok. Tabii bu sorunu çözdükleri zaman da oyunun daha iyi olacağına inanıyorum. Başta da belirttiğim gibi. Burada birisi varsa kesersek çok iyi olur.
Şimdi şu tepede bir eleman gördüm. Iron kılıcı yaptıktan sonra onun yanına gideceğim. Neredesin? Bayağı tepedesin abi. Tamam ama setleri bayağı sağlammış yani. Taş kılıcı yoksa ey benim. Tamam, okum da varmış. Buradan fall damage yiyebilirim. Hadi hayırlısı. Tamam, on beş tane okum var en azından yani. Oklarla belki idare edebilirim. Tamam, yanlış bir şey yaptım. Tamam. Çok iyi. Şunu yemek istiyorum. Harika. Umarım birisi gelip Timur'da gitmeyiz. Şöyle. Tamam. Hatta yapmışken ben bir tane daha yapayım da. Bunlara şöyle gereksizleri yapayım. Şöyle. Çakmak taşı gerekiyor. Dört yüz kalsın. Onun dışında pek de bir şey yok. Tamam. Neredeyiz? Şöyle bir atlayayım bakayım adamın chest var mı? Boşaltmasan iyiydi ya. Başka adam var mı? Kimse yok gibi. Kimse bakacağım. Burada kimse yok. Şurada bir kişi var sanki, onun yanına gideceğim. Tamam, biz devam edelim. Onu yapmakla uğraşamayacağım şimdi. Adam falan mı geliyor? Orada bir kapışma var. Şu arkada gidenleri alırsak ikisini Timur'ya gider. O da harika olur. Gelmedi. Bir dakika gelir misin ya? Bir şey konuşacağız. Oh, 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 haram.
Adam herhalde vurmayı mı bilmiyor. Gel bir dakika. Bir tane daha vursam. Hadi bir tane daha. Abi vuruşluk canı var ya ama böyle bir şey olmaz ya. Abi evet Türk'üm de o, videodayım yalnız, o yüzden bir şey yapamayacağım. Geldim. Şu öndekini almam lazım beyler. Bunu alırsam çok harika bir set olacağız. Bir dakika gelirse burada yakalarım diye düşünüyorum. Abi bu adam mı yoksa Türkiye yazan? Neredesin? Abi yani oradan oku vurursa alır beni ya. Daha deminki pozisyonda yani oku vursa beni çok rahat alırdı. Hem de çok çok rahat. Ah abi sonunda ya. Ölmek mi de herif. Acaba beni görmedi mi? Yok yani. Görmüştü bence. Yap abi yap yap yap. Hep gereksiz itemlarla dolu burası. Öf, başka başka da yapacak bir şey yok. Şunu da yakalım. Tüy var. İşimize yarar. Sercan Neremesi. Yazalım şöyle. E, video çıkacak gibi. Bu bizim işimize yarayacaktır. Öldü mü? Aynen öldüler. Abi ama yapmayın ya. Aha abi iki tane. Abi yes, ortada kimse yok. Abi diamond kılıç yapacağım. Sercan Diamond onarmış lan. Lan eee, şey dedim. Neydi onun adı?
Tamam. Sonra platinum döner. Bu arada beyler, e, adamı öldüreceğim sırada pek konuşamam. Yani konuşamıyorsam kusura bakmayın. Konuşamam değil de cümle kuramadım daha demin. Ee, adamı öldürdüğüm sırada konuşamıyorsam kusura bakmayın. Ara sıra böyle oldu. Hmm, adam daha gelmedi ya. Adam gelse aslında iyi olur. on saniye kalmış bu arada oyunun başlamasına.
I look right at the mirror, wondering if I'll be okay. My head is telling me nothing, it's got nothing left to say. And I was like, eh, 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 oh, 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 oh.
Gel.
You were like, eh, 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 no, oh, no, oh.
Oo. Abi adam
I was like, eh, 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 oh, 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 oh.
chest plate'i miydi?
You were like, eh, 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 no, oh, no, oh.
Adam gibi chest plate'im olsa aslında alırım. Neyse.
Come on, let's rewind till I smile. That look upon your face. My heart is empty and unguided. I'm blind leading chase.
Eskimek
I thought I had a plan.
Abi gel. Oo, evet millet video çıktı, iyi oldu. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar.